İslam'ın ilk kıblesi neresidir?
Abi sağ yok, sol taraf öyle biliyorum, sol taraf diye biliyorum. Döndüğün zaman arkada kalıyor. Ama arkanı dönmemen lazım. O yüzden arka tarafında kalıyor, her zaman sol tarafında kalıyor.
İslam'ın ilk kıblesi neresi?
Bilmiyorum ki. İslam'ın kıblesi neresi? <laughs> Bilmiyorum, Mekke mi?
Şu anki kıblesi Mekke.
<laughs> Vallahi bilmiyorum.
Şimdi nasıl tarif edeyim sana? İlk kıblesi diyorsun.
Evet.
Mekke değil mi?
İlk kıble neresi?
Allah evde o tarafta geliyor yani kıble. Onu sadece biliyorum.
Neden o yöne dönüyoruz? O yönde ne var?
İnanmıyorum yani, bilmiyorum.
İslam'ın ilk kıblesi neresidir?
Bilmiyorum.
Bir dini inanışa sahip misin?
Evet.
Neye inanıyorsun?
Roma Katolik Hristiyan.
İslam'ın ilk kıblesi neresidir?
Abi sağ yok, sol taraf öyle biliyorum, sol taraf diye biliyorum. Döndüğün zaman arkada kalıyor. Ama arkanı dönmemen lazım. O yüzden arka tarafında kalıyor, her zaman sol tarafında kalıyor.
Kıble ne işe yarar biliyor musun?
Tabii abi, namaz kıldığın zaman ters dönmemen lazım. Hani kıbleye doğru kılman lazım.
Namaz kılıyor musun?
Beş vakit değil de cumadan cumaya gidiyoruz tabii.
İlk kıble neresi?
İlk kıble.
Evet.
Yani nasıl söyleyeceğim? Bilmem yani onu, yani Allah evde o tarafta geliyor yani kıble. Onu sadece biliyorum.
Neden o yöne dönüyoruz? O yönde ne var?
Bilmem yani. İnanmıyorum yani, bilmiyorum onu.
Müslüman değil misin? Veya İslam Neye inanıyorsun peki?
Değilim. Ben hiç inanmıyorum gerçekten. Yani sadece aşka inanıyorum, kendine inanıyorum, bu kadar. Eğer kendini seviyorsun, herkesi seviyorsun. Yani karma gibi. Onu daha inanıyorum.
İslam'ın ilk kıblesi neresi?
Bilmiyorum ki. İslam'ın kıblesi neresi? <laughs> Bilmiyorum, Mekke mi?
Şu anki kıblesi Mekke.
<laughs> Vallahi bilmiyorum.
Kıbleye dönük bir hayat yaşayabiliyor musun? Beş vakit namazlarını kılabiliyor musun?
Yok, arada bir. Yani, Aynen.
Cuma'dan Cuma'ya.
Cuma'dan o da sayılmaz ama inanıyorum diyeyim ya sadece. Vallahi yine kılmıyorum çok.
İslam'ın ilk kıblesi neresidir?
Aa, kıblesi.
Evet.
Şimdi nasıl şey olarak tarif edeyim sana? İlk kıblesi diyorsun.
Evet, aynen.
Eyvah eyvah. Sınıfta kaldım o konuda. Yani Mekke değil mi?
İslam'ın ilk kıblesi neresidir?
Benim bildiğim Mekke. Ama öyle bir şey tahmin ediyorum. Galiba öyle bir şey. Belki yanlış da biliyor olabilirim. Hiçbir şey aklıma gelmiyor şu
İslam'ın ilk kıblesi Mekke'nin bulunduğu yön.
Yok, o şu anki kıblesi. Ama ilk kıble başka bir yer.
İlk kıble de yine bence o taraftadır. Çünkü ilk varoluştan ibaret. Bir fikrim yok ama yani ilk benim bildiğim Mekke, Medine, Hac.
İslam'ın ilk kıblesi neresidir?
Bilmiyorum.
Şu anki kıblemiz neresi?
Bilmiyorum.
Dini inanışın var mı?
Evet, Müslümanım. Ama Müslümanlık hakkında pek bilgim yok.
Yaş kaçtı?
19-20'ye gireceğim.
Ya bir araştırmak gerekmez mi?
Gerekiyor, evet. Ama şu an Müslümanlığa göre zaten hayatımı ilerletmiyorum o yüzden. Yani araştırsam da araştırmasam da şu an araştırdığım şeyleri uygulayamayacağım.
Ya ben sadece şunu ama söylemek istiyorum. Mesela insan hiç hayatı sorgulamaz mı? Yani nereden geldik, nereye gidiyoruz mevzusu falan var ya.
Ben çok sorguladım da hani şu an herhangi bir şekilde elime bir şey geçmedi sorguladığım şeylerden. O yüzden şu an herhangi bir şekilde herhangi bir inancım olsa da ona göre yaşayamıyorum hayatım. Gerek zaten rap hayatım var yani rapçi olduğum için. O şekilde ilerliyorum şu an ama sorguluyorum.
Yani rapte kesinlikle şöyle bir şey vardır yani böyle bir şeyleri sorgularlar, isyan ederler, anlamak şey vardır yani veya bir şeyi anlatma derdi vardır ya. Şimdi bu dünyanın manasını biliyor muyuz yani niçin yaşıyorsun?
Yani evet. Yani ben kendi amacım için yaşıyorum, hayattayım.
Mesela ne amacı?
Arkamda güzel izler bırakmak istiyorum ben. Bu yüzden hayatta olduğumu inanıyorum yani. Herkesin kendi hedefini kendisi bulması gerekiyor, kendi amacını. Umarım ileriki hayatımda eğer hayatta olursam Müslümanlığa göre yaşamayı istiyorum. Ama şu an o kafada olamıyorum ister istemez.
İlk kıble neresidir?
İlk kıble ya Hazreti Muhammed mağarada kılıyordu ama ne tarafa doğru bilmiyorum.
İslam'ın ilk kıblesi neresidir?
Bilmiyorum.
Şu anki kıblesi neresidir?
Bilmiyorum.
Bir dini inanışa sahip misin?
Evet.
Neye inanıyorsun?
Katolik Hristiyanım.
Katolik Hristiyansın.
Roma Katolik Hristiyanım.
İslam'ın ilk kıblesi neresi?
Mescid-i Aksa.
Evet, güzel. Şu anki kıblemiz işte Kabe. Peki Kabe'ye dönük, işte kıbleye dönük bir yaşam yaşayabiliyor muyuz? Namazlarımızı kılabiliyor muyuz?
<laughs> Yani bunu genelde 5 vakit olarak sayıyorlar da ben tasavvufla tanıştığımdan beri 7 vakit olarak kılmaya çalışıyorum diye.
Allah kabul etsin abi.
Allah razı olsun.
Bizlere de dua et abi inşallah.
İnşallah. Birbirimize edelim tabii ki de. Ruhumuzu hayattayken Allah'a ulaştırmayı dileyelim. Bu davet, dua, davet kökünden geliyor biliyorsun. Yani insanlar bugün duayı hani bir şeyler istemek olarak kabul ediyorlar da aslında insanın insana yapabileceği en güzel dua onu yaratıcısına davet etmesidir. Sende bir ruh var ve ölüm günü gelmeden bunu sana geri istiyor kardeşim. İstersen bunu ayet ayette sana ispat edebilirim diyebilmek. İşte dua bu. Bize öğretilen, daha doğrusu tasavvuf terbiyesiyle bize verilen.
Kaç yıldır abi?
20 yıl falan oluyor işte 15-16 yaşlarında. Bugün çok gencin ateizme, satanizme, başka başka izimlere kaydığı bir noktada biz de o günlerden geçtik. Etrafına bakıyorsun, anneye babaya bakıyorsun, yok. Bir de evliya filmlerini ben biraz hayranıydım onların, severdim. Onlar ışık tuttu diyeyim. Sermayesi kanaat olanın yaptığı her iş taattır. Yemesi, içmesi, uyuması, üremesi hatta ibadet hükmündedir diyor Mevlana Sultan'ın böyle bir veciz sözü var. Yani bizim kanaatımız oluşurken nasıl Allah'a ulaşmayı dedim, durduk yere dilemedim. İşte bir insanın yaratıcısını arayışı oluyor. Hazreti İbrahim kıssasında olduğu gibi. Göğe bakıyor, işte aya bakıyor, güneşe bakıyor. Hepimiz biliyoruz bunları yani kitaplarda anlatılıyor veya videolar var bunu anlatan birçok. Ama en sonunda Allah'ı kendi başına bile buluyor. Ama hadi o bir peygamber. Onun hayat hikayesinde peygamberin bile kendi başına Allah'ı sorgulayarak, aklını aklederek diyelim, Kur'an'da diyor ya birçok ayette akletmez misin, akletmez.
Akleden her insanın Allah'ı kendi başına dahi bulabileceğinin bir göstergesi. Ama gel gelelim biz peygamber olmadığımıza göre bize de bir hidayetçiyle bunun mümkün olduğunu Secde 24'ü açıp okursak orada ne diyor? Emrimizle size hidayete erdirecek imamlar tayin ederiz diyor Allah. Orada ne diyor? İbare bu. Emrimizle hidayete erdiren imamlar tayin ederiz. Çok ayetle birleştirirsen bir mana kavuşuyor. Bir dert var içimde durur diyor ya, o derde deva olacak şey gelmiyor. Yani ibadetler var. Ezberledim İslam'ın 5 şartı, imanla bunları yaparsan günahın kadar yanar yanar. Hani kısaca özce bahsetmeye çalışıyorum. Bir dilek var ve kurtuluşu sağlayan bu dilek. Eğer emanet taşıdığını bu insan bedeninde her Ademoğlunun neye göre söylüyorum dersen Ahzab 72'ye baktığımız zaman Allah Teala orada diyor dağa taşa teklif ettik, korktu, çekindi, yüklenmediler diyor. İnsan cahil ve zalim. Yani nefsimizde 19 hastalık var biliyorsunuz. Cehalet, cimrilik, dedikodu, fitne, fesat, haset, hırs diye A'dan Z'ye sayabiliriz bunu. Bunlar her bir Ademoğlunun nasıl parmak izi birbirine uymuyorsa, fiziksel özelliklerimizi, ayrıcılığımızı gösteriyorsa nefsimizin de farklı farklı dozajları var. Bu hastalıklar herkeste bir değil. Sen çok halimsel bir insandır. Öfke bir birimdir. Ensesine tokadı vur, ağzındaki lokmayı al, bir insan profili çizersin. Ama 9 birimdir. Yani totalde 10 birim olduğunu düşünelim. 9 birimse o her şeye sinirlenir, her şeye kızar, bağırır, çağırır. Öyle bir profil çizer bize. O zaman ne görürüz? O zaman işte insan prototiplerinin nasıl şekillendiğini, yani insanın kalbindeki nefsin hastalıklarından kaynaklandığı kanısına ulaşabiliriz kolaylıkla. Annede babada yok, kitaplar böyle camiye gider. Hani yazları Kur'an kursuna Allah razı olsun Elif Ba'ya başlardık. Ben kaçardım. Yani pek Arapçaya merakım yoktu. Hala da bilmiyorum ha Arapça biliyor musun diye veya bunları anlattığım zaman insanların hemen sorduğu şu: Diyanet mezunu musun? İşte ilahiyatçı mısın? Hoca mısın? Yo değilim, sıradan bir vatandaşım. Allah razı olsun.
Teşekkür ettik.
İnşallah. <laughs>
Eyvallah. Bizi izliyor musun?
Evet izliyorum bu arada. Ateist falan değilim ha, onu söyleyeyim. <laughs> Onu başta söyleyeyim.
Eyvallah. Öyle benzemiyorsun zaten.
Aha, aynen. Yok şey yapmıyorum ama.
Ama bir yerde bir başlamak lazım değil mi? Tövbe edip başlamak.
Evet, tövbe ettim ben bu arada.
Tamam güzel. Her gün yapalım zaten tövbeyi de.
Bunu yapalım aynen. Yapalım evet.
Bir yerden namazı kılmaya başlasak.
Gelip birlikte kılabiliyor muyuz?
Tabii gel.
Valla.
Hayalhanem yaz Google'a. Hayalhanem İstanbul yaz. Kolaylaşıyor yani gerçekten. O ortamda kolaylaşıyor namaz kılmak.
Hı hı.
İslam'ın ilk kıblesi neresi?
Bilmiyorum.
Şu anki kıblesi neresidir biliyor musun?
Bilmiyorum, o konularla hiçbir alakam yok. Hiç fikrim yok.
Müslüman mıyız? Dini inancı.
Müslümanım.
Hiçbir alakam yok dedin ya. O yüzden.
Yok, kıble vesaire çok bir bilgim yok ama kıldım tabii.
Daha önce namaz kıldın mı?
Birkaç yani mesela her cuma giderim. Çok bir alakam yok o işlerle.
Peki neden yok? Olması gerekmez mi aslında? Hani mesela eğer inanıyorsak şöyle bir şey var yani bir gün öleceğiz ve öldüğümüz zaman cennet veya cehennem veya kabirde bir sorgu olacak vesaire. Yani bunlara hazırlanmak gerekmez mi?
Doğru. Doğru, inanıyorum ama benim biraz da öyle hazırlanmak gibi içimden gelmiyor yani. Yani mesela orucumu falan tutarım. Arada cumayı vesaire de giderim ama yani çok bir alakam yok. Çok içimden gelen şeyler değil. İçimden gelse yaparım.
Şöyle düşünsene mesela böyle bir eski bilim kurgu filmleri falan olurdu böyle adamın boynuna işte bomba bağlanmış bir anda uyanıyor falan. Öyle filmler falan görmüşsündür illa ki. Şimdi öyle bir filmin içinde gibi düşün kendini. Boynuna bir Bomba kilitlenmiş, saatli bomba. Tıkırtısını duyuyorsun ama ne zaman patlayacağı belli değil. Saatini görmüyorsun. Saatli bomba ama bir gün patlayacak ama ne zaman patlayacak görmüyorsun. Tamam mı? Böyle bir bomba sana bağlanmış olarak uyansan. İlk önce o bombayı mı çözmeye çalışırsın yoksa ya ilk önce şu biraz eğleneyim, biraz gezeyim, tozayım mı dersin?
Bu risk işi. Yani bombayı çözmek, hani bombayı çözebilsem daha yani çözülebilecek bir kapasitesi olsa çözerim. Baktım hiç çözülmüyor. En azından ölmeden önce biraz eğleneyim derim. Büyük ihtimalle öyle yaparım.
Bombayı aslında Allah bizim vücudumuza koymuş değil mi? Kalp böyle bir devamlı tıkır tıkır ediyor değil mi? Bir gün tıkırtısı kesilecek. Aynı saatli bombanın bir gün patlaması gibi senin ölmene vesile olacak. Yani kalbin duracak bir gün. Doğru mu?
Doğru, evet.
Yani bu zamana kadar gelen herkes ölmüş. Biz de öleceğiz.
Şu an o bomba bağlı gibi diyorsunuz yani.
Aynen, şu an o bomba bağlı gibi. İlk önce bu bombanın patlayacağı güne hazırlanmak lazım değil mi?
Aslında doğru. Yani ben onu çok düşündüm. Şimdi zaten şu an yaşadığımız bir sınav, imtihan gibi bir şey. Ama insan içinden ne geliyorsa onun gibi yaşamalı bence. Benim içimden çok gelmiyor ibadet etmek vesaire. Hani dediğim gibi mesela sünnettir, oruçtur, moruçtur, kurban bayramıdır. Yani bu şekil şeylere yapıyorum yani de böyle çok namaz kılmak vesaire, işte Kur'an okumak onlar çok ilgimi çekmiyor. Ama elhamdülillah Müslümanız yani sonuçta.
Eyvallah. Bir gün bomba patlayacak. İçimden gelmiyor diyorsun ya. Buna bir çözümün var mı o zaman? Yani buna bir çözüm olması lazım ki şu an rahat yaşayabilelim. Mesela ben sana desem ki abi alnına silahı dayadım. Zamanı gelince ben bu silahı basacağım, öleceksin. Ama istediğini yapabilirsin. Al gez toz, nasıl istiyorsan gez dedim ama silah da ensende. Ne kadar rahat edebilir ki insan? İnsan düşünse kalbinin bir gün duracağını bilmesi aynı o silahın şakağa dayanması gibi bir şey aslında.
Yani aslında doğru. Yani hani daha önceden tedbirini almak önemli gibi bir şey diyorsunuz ama rahat edemez, doğru.
Rahat edemez insan diyorum. İnsan yani bir gün öleceksin. Bu dünyada istediğin kadar güzel.
Akıllı davranmak lazım.
Akıllı da. Tam onu diyecektim.
Onu doğru söylüyorsunuz. Onu anladım da. Ya çok böyle zorlamaya gelen bir işler değil bence yani. Çok zorlamaya gerek yok.
Yok, ben zorlamaya çalışmadım farkındaysan seni. Yani oğlum git namazını kıl, nasihatı vermek istemiyorum sana. Ama ya insan düşündüğü zaman buralara ulaşabilir gibi geliyor bana.
Doğru söylüyorsunuz. Ulaşabilir ama işte dediğim gibi insan zorlama. Mesela hani bazı insanlar imam oluyor, ne bileyim işte Kur'an'ı okuyor, bitiriyor. İşte insan içinden ne geliyorsa onu yapmalı yani ben. Çok önemli değil. İnsanın içinden ne geliyorsa odur. Ben kendimi çok zorlamam bu konularda. Rahat takılırım biraz daha.
Eyvallah. Bunu yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Olur, sorun değil.
Bunu yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Tamam.
Yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Yok.
Bunu yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Hiç sorun değil.
Yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Yok.
Bunu yayınlamamızda sakınca var mı?
Yok, yayınlayabilirsiniz.
Teşekkürler.
Çok memnun oldum. İyi günler.
Memnun oldum.
İyi günler. Görüşmek üzere.
Yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Yok baba, sorun yok.
Bunu yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Yok abi. Yani
Eyvallah. Teşekkür ettim röportaj için.
görüşürüz.
Yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Sorun yok, hiç yayınlayabilirsiniz.
Tamam. Görüşürüz. Bunu yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Ya yayınlayabilirsin.
Eyvallah. Yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Yok.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.